Bismillahirrahmanirrahim. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan sonra dünyada olacak olan hadiseler: Yecüc ve Mecüc çıkacak. Yecüc ve Mecüc şu anda Kuzey Kutbu'nda bir sette, önlerinde perde var. O perdeyi aşamıyorlar. İnsanlar için 3 temerrüz toplama noktası vardır. Antakya Amik Ovası'nda, Melheme-i Kübra, Büyük Muharebe toplama merkezi Şam olur. Deccal vakasında ise Kudüs ve Yecüc hadisesinde Tur-i Sina. Türkler önce Yahudi'den tarafı olacaklar. Yahudilerden tarafta Müslümanlar tarafına geçecekler. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde insanlar biz de Yahudi'yi ülkemizden çıkaralım diyecekler. Ve hatta Yunanistan bizim boğazlarımızı vuracak şu yakın zamanlarda. Ve Ege ve Marmara Akdeniz'deki adalara ne yapacaklar? Yığınak yapacaklar. Bu yığınağın sonucunda mana aleminden gelen desturla ülkemizi vuracaklar ve ülkemizi vurmaları onların için acı bir kayıp olacak. Bu vuruştan sonra da Mehdi Aleyhisselam ne yapacak? Gelecek. Şu anda bizimkiler Yahudilerle işbirliği yapıyorlar ama o zamanlar ne yapacaklar? Yahudilerden bir tokat, bir darbe yiyince tekrar Müslümanların safına geçecekler. Horasan cihetinden gelen siyah bayraklılar gördüğünüzde onlara katılın. Zira onların içinde Allah'ın halifesi Mehdi vardır. Bu siyah sancaklılar IŞİD değildi arkadaşlar. Bunlardan sonra gelecek olan siyah sancaklılar. Gene bir savaş olacak orada. Türkiye devletlerden Mehdi'ye asker gelecek. Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, özellikle Merv şehrinden. İstanbul Mehdi Ali Resul tarafından yeniden fethedilecek. Mehdi Ali Resul döneminde İslam dünyasının başkenti Konya olacak. Bütün mezhep ve tarikatları tek bir çatı altında toplayacak. Dervişlere manen görev veriliyor şu anda. Mescid-i Aksa'nın altı boşaltılıyor ve orayı ne yapacaklar? Patlatacaklar. Manen orayı cin taifesi kolluyor. Onlar orayı patlatmaya çalıştığında cin taifesi ne yapacak? Onları durduracak. Savaş anında bir füze düşeceği zaman Allah'ın izniyle dur diyecekler ve hemen duracak. İşte bunlara bu gücü verecek olan bizim bazı dervişlerimize vermiş olduğumuz zikirdir. Ülkemizde deprem olacak. Birçok il hasar görecek. İzmir yerle bir olacak. Savaşta Türkler yenilecek. Orta Asyalılar İran kurtaracak. Medine'de İsrail tarafından vurulacak. Filistin ve Lübnan'da çok zayiat verilecek. Yecüc ve Mecüc denilen kavim Kuzey Kutbu'ndadır şu anda. O zaman da Kuzey Kutbu'ndan da bir gedik açılacak. Mehdi Ali Resul Allahu Teala'nın izniyle 1000 tane alemin, 1000 tane şeyhin ne yapacak? Kellesini vuracak. Avrupa İslam'a hamiledir. Özellikle Hollanda ve Almanya Müslüman olacak. Ya Zülcelal ve İkram.